Biraz nostalji yapıp çocukluğumuza dönelim mi? Ne dersiniz? Kolay pasta dediğimiz zaman aklımıza ilk gelen odur. O bir klasiktir. Evet, pudingli bisküvili pasta tarifini veriyoruz. Öncelikle bir tencereye yarım kilo süt koyuyoruz. iki yemek kaşığı kakao tozunu süte ilave ediyoruz. iki yemek kaşığı sıcak çikolata tozunu malzemelerimizin üzerine ilave ediyoruz. İçecek olarak hazırladığımız sıcak çikolata tozundan. Hazırladığımız malzemenin kıvamını arttırmak için iki yemek kaşığı muhallebi tozu döküyoruz. Bu karışıma iki yemek kaşığı şeker ilave ediyoruz. Yine bu karışıma yüz gram yoğunlaştırılmış süt ilave ediyoruz. Yoğunlaştırılmış süt ülkemizde bilinmese de Avrupa'da her markette oldukça yaygındır. Yoğunlaştırılmış süt elde etmek için bir tencerede sütü kaynatıp buharlaştırdığımızda geriye kalan yoğunlaştırılmış süt oluyor. Bir mikser yardımıyla bu karışımı iyice çırpıyoruz. Karışımımızın içinde topaklanma olmaması gerekiyor. Sizin hazırlayacağınız pastada bu kadar malzemeyi koymaya gerek yok. Bir poşet puding, üç su bardağı süt sizin için yeterli gelecektir. Orta ısıdaki ocakta karıştırarak pişirin. Kaynamaya başlayınca ocağı kısıp iki üç dakika daha karıştırarak pişirmeye devam edin. Bisküvi ve pudinglerden destek alınarak hazırlanan, çok kısa sürede muazzam lezzetler elde etmenizi sağlayan pratik pasta tariflerini bir araya getirdik. Canınız istediğinizde evinizdeki malzemelerden en uygun olanı seçin ve hızlıca yapın istedik. Canınız her pasta yemek istediğinde uzun uzun pandispanya hazırlayacak vakit bulamayabiliyorsunuz. Evdeki malzemeleri yeterli bulamayabiliyorsunuz. İşte o anlarda evde bir paket bisküvi, bir paket puding varsa soluğu hemen bu nefis tariflerde arıyoruz. Üstelik bu tarifler o kadar pratik ki yapmak için özel bir gün beklemeye gerek yok. Hemen her gün tekrar tekrar yapmak isteyeceksiniz. Bisküvilerimizi bir sıra borcam kabımızın içine yerleştiriyoruz. Bisküvilerimizi yerleştirdikten sonra boş kalan yerlere isterseniz kırık bisküvilerinizi yerleştirebilirsiniz. Bisküvilerimizin üzerine hazırlamış olduğumuz pudingin üçte birini iyice yayıyoruz.
Pudingin üzerine bisküvilerimizi ikinci kat olarak tekrardan sıralıyoruz. Ve tekrar bisküvilerimizi pudingle kaplıyoruz. Pudingimizin üzerine üçüncü kat bisküvilerimizi sıralıyoruz. Puding ve bisküvileri kat kat üst üste bitinceye kadar sıralıyoruz. En üstte puding kalacak şekilde işlemi bir kez daha tekrarlayın. Üzerini düzeltin ve oda sıcaklığına gelinceye kadar bekletin. Daha sonra buzdolabına alın ve bir iki saat bekletin. Pastamızın üzerini süslemek için yarım su bardağı krem şantiyi bir kaba koyuyoruz. Yarım su bardağı krem şantiyi bir kabın içerisinde iyice çırpın. Krem şantiniz iyice köpük köpük olduğunda işlemimiz tamamdır. Krem şantinin içerisine vanilya esansı veya vanilya tozu kullanabilirsiniz. Krem şantimizi yıldız başlıklı krem torbasına dolduralım. Kanalımıza destek olmak için abone olursanız bizi sevindirirsiniz. Hazırlamış olduğumuz pastamızın üzerini dilediğimiz gibi süsleyebiliriz. Çocukluğumuzun en popüler tariflerindendi petibörlü pasta olarak bildiğimiz bisküvili pasta, kendine has lezzeti az malzeme ile çok kısa sürede yapılması ile gönlümüze tat kurmuştur. Daha sonra üzerini çikolata parçacıkları ile süsleyebiliriz.